Nasıl oldun Ramiz? Yaraların?
İyiyim. Senin nasıl gidiyor? Göz kulak oluyor mu çocuklar sana?
Oluyorlar. Oluyorlar da ben seni çok özlüyorum Ramiz.
Ben de seni özlüyorum. Hem de nasıl özlüyorum. Bir an gitmiyor yüzün gözümün önünden.
Ya ben? Ölüyorum sanıyorum. Her gün bir daha, bir daha.
Diyorlar ki neler geldi başına. Koskoca Ramiz Karaeski. İstemez misin bir gün çık? Hepsini geri al.
Alma.
Tek bir anını bile almam. Bir kitaplarımı verin bana. Bir de hayalini.
Ramiz, ağlayacağım ama.
Hayalim bile yasak sana. Korkuyorum. Ya unutursan yüzümü?
Her şey olur diyorum. Ölürüm. Kalırım. Ama unutmak
Asla.
asla.
Masallar güzeldir ama kimse bir günde unutmaz. Kimse bir günde değişmez.